Selam aleyküm.
Seni uyarmıştım Zaza.
Ne? Gazmayı güreği bıraktın, şimdi silah mı tutuyorsun? Aferin. Tut, tut. Tut, aha bak. Aha. Bırakayım. İşçilik karın doyurmuyor.
Adamlarına söyle, çekin gidin buradan.
Niye gitsinler? Sen beni vurmayacak mısın? Sen beni vurduktan sonra onlar seni gebertmeyecekler, gidecekler. Ele mi?
Zaza.
Tamam tamam, çok korktum ya. Hadi ben gideyim, eyvallah. Ah ya. Ah ya. Ulan can. Bu nasıl saplanmış ki çıkmıyor.
Dayı, böyle oynata oynata çek, gemige saplanmıştır. Şerefsiz az kaldı beni vurdu.
Seni niye vuran ki?
Dayı görmüyor musun?
Oğlum bana sıktı, sana niye gelsin ki? Sen kime sıktın? Bana mı sıktın, Cevher'e mi sıktın?
Dayı öldü mü?
Ya bu büyük baş ölür mü? Acıdan bayıldı.
E biz bunu hastaneye götürmezsek bu nasıl iyi olacak? Kalkacak ayağa, ondan sonra Ersoy'a gidecek.
Ölümcül noktaya mı bıçağı attım? Ya sen dayını bilmiyor musun? Dayın nereye saplayacağını bilmiyor mi?
Dur dayı, döge döge kaldıram. İşimiz gücümüz var, daha grev çadırı kuracak.
Hı? Ayı, ayı. Adam tokatla ayıltılır, yumrukla bayıltılır. Bak böyle vuracaksın. Başkan. Şşt, başkan. Şşt, başkan. Beni duyuyor musun? He? Sesim geldi mi?
Dayı, polisler gelmiş, gidek.